Evet arkadaşlar, şu an bir konu üzerinde buradayım. Neden diyorsanız e, bildiğiniz, bildiğiniz üzere e, bir iki gün bundan önce Hatay'da ve bununla beraber on ilimizde bir deprem gerçekleşti. Bu deprem sonucu enkaz altında kalanlar oldu. Tabii ki bu AFAD numaralarına başvurarak e, hangi ilinizde e, yani enkaz altında kaldıysanız o, ona bildirebilirsiniz yani. Ben konuşamadım. Ben, ben çünkü benim de halam e, Hatay'da yaşıyor. O yüzden de e, hem de Hatay'da doğalgaz boruları, boruları patlı yani bu patladığı için yani başka bir şey oldu yani. Daha da deprem arttı. O yüzden bilmiyorum yani, ekrana koydum. AFAD numaralarına başvurarak enkaz altında kaldığınızı söyleyebilirsiniz ve yardım kurtarma ekipleri gelebilir ama asla ama asla başkalarına inanmayın çünkü başkaları şerefsizler, onları biliyorum ben. Böyle adlandırmak gerekiyor çünkü şerefsizler ağlıyorlar ve bağışları topluyorlar. Sonra yardım kurtarma ekibine başvurmuyorlar. Sonra da bunun videosunu çekip enkaz altında kalanları trolledim diye video atıyorlar. Yani onlara asla inanmayın arkadaşlar. Elraenn'e inanın. Mesela Pelin'e inanın. Hatta bir YouTuber mister Beast'e bile e, başvurmayı düşünüyor. Çünkü ve bu çok büyük bir değişiklik olur. Onun mister Beast'in yüz bin doları bile bütün ülkeyi kurtarabilir yani. O kadar derecede bir deprem oldu. Bilmiyorum, herkese en annesi babası enkaz altında kalanlara başsağlığı diyorum. Diliyorum. Ee, başımız sağ olsun ölenler, ölenler için de ve geçmiş olsun Türkiye.